Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhaba haber. Türkiye'nin savunma sanayi adımları İngilizleri tam anlamıyla şaşkına çevirdi, özellik ilan edebilirler. Değerli izleyenler, Türkiye'nin savunma sanayindeki başarıları dünya basınının dikkatini çekmeye devam ediyor. Londra merkezli The Economist dergisi, Türkiye savunma ürünlerinin ihracatında silah satıcısı gelişmiş ülkelere kök söktürüyor ifadesi kullanıldı. Yazının başlığı ise dünyanın yeni silah üreticileriyle tanışın olarak atıldı. Körfez ülkeleriyle yapılan silah anlaşmaları, yerli yapım SİHA'ların başarısı, Türkiye'nin modernize edilmiş denizaltıları bu yazıda ayrıntılı biçimde anlatıldı. SIPRI raporuna göre iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarında Türkiye'nin silah ihracatı bir önceki beş yıllık döneme kıyasla yüzde altmış dokuz arttı ve küresel silah pazarındaki payı iki katına çıktı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.